Merhaba Udemy kullanıcıları. Ben Emrullah Sevim, Kocaeli Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün bu videoda size kursumun içeriğinden kısaca bahsetmek istiyorum. Birkaç başlık altına topladım. Gelin birlikte incelemeye başlayalım. Öncelikle arayüzden bahsetmek istiyorum. ProtaStructure'ın en güzel özelliklerinden biri ise arayüzünün çok kullanışlı olması. Bize sunulduğu sıralı komutlar sayesinde bir binayı modellerken çok kolay bir şekilde sıramızı yaparak modelimizi oluşturmuş olacağız. Arayüzün bize getirmiş olduğu bu sadelik ve kullanışlılık sayesinde modelimizi çok kolay bir şekilde oluşturabileceğiz. Mühendisler tarafından mühendisler için oluşturulmuş bir programdır. Şu anda günümüzde birçok profesyonel mühendis tarafından ProtaStructure programı kullanılmaktadır. Bir diğer başlığımız ise analiz. Programın içerisinde dahil olan birçok analiz çeşidinden istediğimizi seçerek ve 64 bit mimari üzerine kurulması sayesinde analizimizi çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceğiz. İçerisinde statik, dinamik ve son elemanları analizi gibi birçok analiz mevcut. Tasarım, analiz sonucundan gelen verileri kullanarak yapısal elemanlarımızı çok kolay bir şekilde tasarımını gerçekleştirmiş olacağız. Tasarımımızı yaptıktan sonra tek bir tıklama ile de anında ön izleme imkanı sunabilen bir program. Ve BIM konusu. ProtaStructure, IFC, DXF ve Autodesk'in en çok kullanılan BIM programı olan Revit ile çift yönlü olarak çalışabilen bir programdır. Tekla Structure, SAP 2000 ve ETABS gibi programlara da modelinizi çok kolay bir şekilde import edebileceksiniz. Bunları ilerleyen derslerimizde tek tek anlatacağım sizlere. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.